Bayer Leverkusen'in ilk 11'ine geçiyoruz. Kalede Gianluigi Donnarumma, Eşref Hakimi ve Nuno Mendes bek mevkiinde. Vitinha ve Rodri orta sahanın merkezinde. Bugün tek forvetle oynayacaklar. Şutunu çekiyor. Kaleye sert bir top gönderdi ama direğin yanından dışarı gitti. Bir de kaleyi tuttursaydı acaba ne olurdu? Ve kritik bir noktada topu kazandı. Ve gol geldi. İlk golü çok erken buldular.
Evet, önde basmalarının karşılığını nasıl aldıklarını tekrar görüyoruz. Topu hızlıca kazandılar ve golü buldular.
Oyun yeniden başlıyor. Arsenal bir farkla mağlup durumda. Bir şut gelir mi? Tehlike geçmedi. Ve gol! Arka arkaya gelen ikinci gol.
İşte nefis golün tekrarını izliyoruz. Kendi başına topu alıp epey uzun bir süre boyunca koşusunu sürdürdü. Daha sonra düzgün bir vuruşla topu ağlara gönderdi.
Topu sürmeye devam ediyor. Mutlak bir fırsat. Ve top ağlarda gol! Hat-trick yapmayı başarıyor.
İşte golü tekrar görüyoruz. Savunmada büyük bir boşluk oluştu ve kalecinin yapabileceği hiçbir şey yok.
Oyun yeniden başlıyor ve Bayer Leverkusen 3 gol farklı önde. Kaleyi düşündü. Ve top ağlarda gol! Harika bir gol! Kusursuz bir zamanlama.
Ve işte gol bir kez daha ekranlarda. Gördüğünüz gibi çok güçlü bir şekilde topa vurmuş. Bu topun kurtarılmasının son derece zor olduğunu düşünüyorum.
Ve şimdi durum 4-0. Hakem faulü veriyor. Arsenal serbest vuruş kullanacak.
Etkili bir müdahalede bulundu. Top kaybı. Şimdi rakip kaleye doğru hızlanıyor. Hala şansı var. Ve top ağlarda. Gollerin ardı arkası kesilmiyor. Rakip takım için gurur kırıcı bir durum.
Şimdi gole bir kez daha bakalım mı? Aslında bu gol doğru yerde bulunmanın sonucunda geliyor. Geriye sadece yakın mesafeden düzgün vurmak kalıyor.
Fark açılıyor. 5-0. Ve top ağlarla buluştu.
Şimdi golün tekrarı ekranlarınıza geliyor. Topa öylesine sert vuruyor ki kalecinin hiçbir şey yapamamasına yol açıyor. Enfes gol.
Skorda büyük fark var. 6-0. Çerçeveyi tutturabilir. Bu topun ağlara gitmesine müsaade etmiyor. Kısa mesafeli kullanmayı tercih etti. Hücum bölgesinde fırsat yaratabilirse tehlike olabilir. Müdahaleyi yaptı ve tehlikeyi savuşturdu. Derinlemesine bir pas düşüncesi ama bayrak havada.
Tam anlaşamadılar. Biraz daha beklese arkadaşı ofsayttan çıkacaktı.
Müdahalesi doğrudan rakibine temas ediyor. Kart beklentisi var. Topa müdahalesi başarılı. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Bu şutu kurtarmayı başarıyor. Yakında kullanmayı tercih etti. Güzel bir pasla takımını hücuma çıkarıyor. Şut çekiyor. Üst direkten dönüyor. Müdahalenin top olmadığını net bir biçimde gördük. Kart çıkabilir. Ön alanda ısrarla baskı yaptılar ve topu kazandılar. Ve bu şutu kurtarıyor. İçerideki takım arkadaşlarını düşündü. Tehlikeli şut da araya giriyor. Ve tehlikeli bir noktada serbest vuruş kararı geldi.
Serbest vuruş baraja takıldı. Ve top oyun alanından çıkıyor. Köşe vuruşu. Kornerden tehlikeli bir orta geldi ama kaleciyi takip etti. Biraz baskı altında. Ve gol yağmuru devam ediyor. Rakip takımın işi artık mucizelere kalıyor.
Golü bir kez daha izleyelim. Ön alanda yoğun baskı kurdular ve topu geri kazanarak golü buldular.
Arsenal topu kaybediyor. Çok büyük bir fırsat. Kaleci uzanıyor ve bu topu kurtarmayı başarıyor. Köşe vuruşundan kullandığı top direkt out'a çıktı.
Bayer Leverkusen forvetleri bu mücadelede rakip savunmanın başına bela oldu diyebiliriz. Rakip kalede yarattıkları tehlikelerden.
Adeta uzadı ve müthiş kurtardı. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Şutunu çekebilir. Şut için fırsatı sürüyor. Tam zamanında müdahale. Kritik müdahaleyle topu kapıyor. Bu arada dördüncü hakemin tabelası 3 dakikayı gösteriyor. Rakip hataya zorlamak istiyor. Ceza sahasında takım arkadaşı müsait. Tam üzerine geldi ve kurtardı. Ve Bay Arena'da hakemden ilk mücadelede ikinci devre başlıyor. Bakalım Bayer Leverkusen nasıl bir oyun planıyla sahada olacak? Yakaladığı boşluğu değerlendiriyor. Rakip savunma topu kazanmayı başarıyor. Şimdi karşı atağa çıkma şansı buldu. Ve gol!
Şimdi golün tekrarına bakalım. Savunmayı tamamen oyundan düşürüp kaleciyle karşı karşıya kaldılar. Kolay bir gol oldu diyebiliriz.
Arsenal top kaybı yapıyor. Şimdi hızla taç diyor. Ve mükemmel bir gol! Harika bir gol! Tarihe geçecek bir gol! Ders olarak okutulacak bir gol!
Bu güzel gole tekrar bakalım. Birinci sınıf vuruş yaparak teknik kabiliyetini sergiledi.
Top direğe takıldı ama oyun sürüyor. Az farkla kaçtı. Ve gol! Harikulade bir gol! Defalarca izlenecek bir rövaşata golü atıyor.